Allah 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 Allah.
Abi yağmalıyım burayı vallahi.
Abi yağmalıyorum işte, çıkıyoruz bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz burada. Birileri girmiş buralara hep.
I need a scope.
Bari şuraya ben gireyim. Abi bu nedir ya? Her yerde pompalı var arkadaş. Nereye baksam pompalı görüyorum.
Mini 14 buldum.
Ne 14 buldun, harikasın. Ben de yerlerde sağ şeyi buldum.
Otomatik kompresör isteyen varsa
Alırım alırım onu. Alınmaz mı o ya? Veli nimet o ya.
buraya atıyorum.
La atma, niye atıyorsun? Senden alırız ya.
I got supplies. I got supplies.
Ne adamsın sen ya. Almıyorum, vazgeçtim. Burada insanlar bir yere pusuyorlar ya, buna ayar oluyorum işte.
Abi bak kompresör burada.
I got supplies.
Yani alsan da senden alsak ne olur sanki. Tamam geliyorum.
Al abi.
Neredesin?
Ah, gel. Aha abi burada.
I got supplies.
Niye alamıyorum ben bunu? Allah Allah.
Hayır abi burada burada. Sen getir dedin ya buraya bırak.
Marked a location.
Arda silah lazım bana ya. Mikrofonu kapattım ben.
Arıyorum.
Ne abi?
Silah ya arıyorum.
Vallahi ben de anlamadım. Burada silah olması lazım ama.
I got supplies.
Mini 14 var.
Ya mini bende de var. Güzel bir M4 falan filan.
Marked a location.
Ben Uzi bile almıyorum, düşün o derece.
Oo.
Buldum işte.
Ne buldun?
Abi bana
416.
Vay adamsın.
da M400 lazım ya.
Parçalar lazım Arda.
Parçalarla daha iyi oynuyor.
Kompresör otomatik.
Aparatlar, eklentiler falan.
Abi M4 de çok şey istiyor ya malzeme ya.
Ya ama o da öyle.
I got supplies.
AKM var işaretlediğim yerde.
Ney var?
Ben şu AKM. Soner abi.
Ha söyle.
Ben şey bastım biliyor musun? Biliyor musun Royal Pass aldım.
Yani nasıl aldın?
Ya para yatırdım yani.
Ha. Ben hiç para yatırmadım şu ana kadar.
Ben ileriki sezonlarda yatırabilirim.
Valla bilmiyorum ki. Yapabiliriz öyle bir şeyler ya. Niye yapmayalım ki yani?
Ama ondan önce orijinal PUBG almam lazım.
Valla bende orijinal var ha.
Ne?
Orijinal PUBG ayrı bir şey ya.
Abi loot bu taraf güzel. Bu tarafa gelsenize Arda 3. seviye yelek buldum. 3. seviye çanta buldum.
Değil mi? Biz de burada yalanla yere türlü. Ne taraftasın sen?
Soner abi Royal Pass bir kere alacaksın abi. 60 TL basacaksın.
Valla basamam.
Ben bastım valla.
Kalbim var.
Abi gerisi gelir zaten.
Nerede 3 numara şey var?
Ya hayır ben aldım yani bu vardı.
Ha, vardı. Aldın bir de diyorsun ki var. Neyse yapacak bir şey yok. Alan çok uzak mı?
Evet.
Yine bir arabamız olsun ya.
Yunus abi işaretle.
M4 M416 var burada.
Marked an enemy's death crate.
Ben alayım. Ben alacağım.
Ama mermisi yok.
Sende mermi hiç mi yok abi?
Burada araba var.
Çok az Arda bende. 150 tane var. İkisi de 556 mermilerim. Silahlarım. Tamam mor açıldı bende.
Araç var burada. Gidelim mi?
Aracı alın gidelim bence.
Abi ben mora bakayım 2 dakika Soner abi. Mora bakayım geleyim. Ya da geleyim. Abi bot.
Al Arda'yı da.
Soner abi öldür sana da mor açsın. Soner abi öldür. Mermiye bottan Soner abi.
Mermi miyim? Niye?
Mermi. O şey atacak mor. Aa Arda bot. Arda mermiye. Arda bot bak önümde. Vur mermiye ondan. Açılsın.
Vurma Soner abi, vurma Soner abi.
Niye lan?
Mermi yiyeyim biraz. Abi o görevler açılıyor mermi yiyince. Ben kendime sıktırdım bir iki tane.
Ben de sıktırdım az önce.
Vurma abi, sakın vurma.
Oğlum bu görev birisi açmış lan buradan.
Ben açtım.
Yemin et. Şerefsiz açtın, niye söylemiyor?
Aha.
Soner abi dürbün ister misin?
Ha isteriz diye istemem.
Bana 8x çıktı.
4x vereyim Soner abi.
Bende var 6x var. Uzi alsam mı acaba bende?
Arda 8x bana versene kullanmıyorsan. Silahım var.
Kullanıyorum abi. Mini'de kullanıyorum ya.
4x atarım da o yüzden. Atlayın.
Evet gidiyoruz hadi.
Neredesiniz lan? Dur geliyor, sakin ol ya. Şu sağda ne var ya?
Abi alan geliyor, oraya girmiyor.
Aynen doğru söylüyor. Yine 35 kişi kaldı bak.
3 kişi biz, 32 kişi kaldı.
Aynen.
Aynen. Bak bu el bin alırsak harika olur.
Joe aynen.
Biraz zor ama.
Bence de almalıyım. Lan ne oldu? Dur dur.
Soner abi. Geliyorum.
Kafayı yemiş bu ya.
Ben can bas Soner abi.
Bastım bastım. Arada böyle yanlışlıklar oluyor.
Soner abi F'ye basacağına, ay G'ye basacağına F'ye bastı. Kafasını çıkartmak için.
Yok ya.
Böyle.
Böyle mi yapmış olur?
Evet.
Öyle de olmuş olabilir. Oğlum bazı şeyler çok yakın ya. Tuşlar falan. Kar yağıyor. Evde kukule restileri var.
Abi maç ne oldu Galatasaray şeyi? Fener.
Hiç bilmiyorum ya. Ay ileride araba var bak.
Abi araba var.
Bas peşin.
Nerede? Tık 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 tık.
Abi hızlıca cam basmam lazım.
6x alıyorum.
Çok iyiydi.
Ha sıkıyor. 6x bırak.
Harikasınız.
Abi ya. Keskin nişancı var mı?
Bende yok, bilmiyorum.
Yok.
Araba şeyleri kontrol et.
Hani yok. Dürbün atabilirim. Bir sürü var bende. Gelin al buraya.
Dürbün bende de var da. Şurada bakalım neler varmış.
İşinize yarayacak şeyler var.
Abi adamlar buradaydı.
Marked a location.
Burada vardı birileri.
Var mı gene?
Bilmiyorum abi, en son öyle gördüm.
Silah ne var bunda? Bunda da bir şey yok.
Neyse biz ortada kalmayalım. Arabaya alalım mı gidelim?
Aynen gidelim.
Abi şu şeyi atacağım. Bana tutamak lazım. Tutamak şunda vardı sanıyorum. Bir dakika.
Vardı vardı. Sıkıntı yok ya. Al. Vardı al.
Aldım aldım.
Atla gel.
Hadi gidelim.
Güzeldik.
Arabanın benzini bitmek üzere abi.
Çok iyi aldık yalnız.
Bak çabuk bak.
Abi sizde şunlar açık mı?
Birisi
Yeşil, turuncu. Bende hepsi açık. Ben gidiyorum ona doğru.
bende kırmızı ve mavi açık.
Bende de hepsi açık.
Abi ilk bir maviye gitsene, sağ tarafta bak.
Abi mavi değil yeşile gidiyorum.
Hemen sağ.
Yeşil var burada.
Yeşil yeşil abi bak.
İşte şurası bak.
Adam olabilir, dikkat edin.
Marked a location.
Şura abi. Bura bura. Abi bura.
Abi dikkatli olalım bak.
Cover alarak yapın da.
You need to know how to survive when things get dangerous.
Ben bir şey buldum.
Ne buldun?
M24 kesin.
M24.
You need to know how to survive when things get dangerous.
Hadi be bana vermedi bir şey ya.
Ben doluyor, niye vermiyor?
Bir daha yap abi.
Bir daha yap abi.
You need to know how to survive when
Bir daha yap.
Of.
things get dangerous.
Çok güzel bir şey verdi.
Birkaç kişi yapınca aynı anda olmuyor bazen.
Sıkma Arda boş yere. Hadi. Abi var ya birinci oluruz. Akıllı oynayalım ya. Abi bak burası dolu olabilir.
Şu an nereye gidiyoruz?
Alana git alana.
Turuncuya.
Alana gitmesin mi?
Şuraya gireyim. Şuraya gireyim ben. Hadi uzaklaş.
Gel Arda burada benimkinden çıkıyor bak.
Sonra
Abi bu nedir ya? Gelin burada üçüncü seviye yelek falan var.
Don't let anything or anyone stand in the way of taking your shot.
Tamam.
Don't let anything or anyone
SKS falan çıktı.
Hadi.
stand in the way of taking your shot.
hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Benzinimiz yok. Sıkıntı.
Boost'unuzu basın. Her an fight olabilir.
Ben var ya
Şu kırmızıya gidelim mi?
Adrian'ı
Tam önümüzde kırmızı.
Marked a location.
adam zannettim lan.
Abi kırmızı kırmızı.
Nerede?
Aha. Benim kırmızı açık. Belki oradan bir şey çıkar.
Benim de çıkarsa yapıştırırım. Abi cover alıyorum ben. Arda sen oyna.
Bekle Yunus abi.
Hadi.
Mini 14 var ya.
Üçüncü seviye yelek var. Hadi gidelim.
Arabanın benzini bitmiş arkadaşlar.
Abi biraz gitsin de gider bu. Arda binsene.
Evet. Bindi bindi.
Abi araba bulmamız lazım ya.
Gerek yok bu saatten sonra arabaya bence. Birbirimizden ayrılmayalım yeter bence. Hep beraber olalım.
I need consumables.
Adrenalini bastım.
M24 verdi bana ya 6x'le beraber.
Oo güzel.
Aşağıdaki evlerde bir şeyler olabilir mi?
Abi, aynen ben onu diyecektim.
Marked a location.
Buralarda adam vardır büyük ihtimalle.
Şöyle bakıyorum ama kimse yok herhalde. Neredesiniz lan?
Yok abi. Biz alanı ortalayalım bence biraz.
19 19 kişi kalmış.
Abi araba şart. Soner abi bize.
Şartsa buluruz. Şurada aşağıda vardır illa.
Şu an daha yeni bir araba var. Buldum.
Marked a location.
Yıkı. Kim sıktı?
Yanlış.
Aynen Yunus abi.
<coughs> Adam bir sprey etmeye başladığı zaman var ya, kurtaramıyorsun kendini. Ölmüyor. Devam et. Drop'un ışığını gördüm.
Drop gördüm. Drop gördüm.
16 kişi kalmış.
Bence o drop'u alalım.
Dikkatli alalım arkadaşlar. Şimdi biri gitti mi var, herkes gidiyor.
Ben aldım. Benim. Ya da drop. Oynamayalım değil mi drop? Abi burada adam olabilir.
Adam olabilir burada bak. Gerçi
Bence biz direkt drop'u keselim.
o da olabilir.
Oo abi bir yerde şey yapalım.
Drop'u kesmek, drop'u almak.
Oyun tam, alan tam ortasındayız.
Şu evlere git.
Abi şuraya bakın, şuraya alalım.
Bir yerlere cover alalım.
Her şeyimiz tam zaten. Yüksek bir ev bulsak. Ha, şuraya çıkalım.
Abi benim yerim efsane. Kuledeyim ben.
Aynen kuleye çıkalım bak kulesi.
Kuleye mi çıktın? Kulede bizi keklik gibi avlarlar sonra bak.
Avlayamazlar.
Kuledeyim, alırlar alırlar.
Tamam çıkalım ama yani avlamasınlar sonra keklik gibi. Ne ateşin nereden geldiğini anlayamayız ha. Ama birbirimizi kurtarma şansımız olabilir.
Yok abi. Aynen. Smoke var değil mi? Bir dakika smoke. Smoke, smoke, smoke. Tamam smoke da var, sıkıntı yok.
Drop atacak.
Geç.
Biri bayılırsa diğeri onu kurtarır.
Bırak.
Drop'u buraya atıyor abi. Tarafa atıyor.
Marked a location.
Evet.
Bence fazla hareket etmeyelim, bak yerler biz burada.
Aynen doğru söylüyorsun. Birazcık da biz yatalım değil mi? Yatın beyler yere.
Bence de yatalım abi. Drop'u görebiliyorsunuz değil mi?
Görürsek haber veririz. Görürsek herkes aynı kişiye ateş eder. Arda bir yerinde dursan da bir otursan. Yok arkadaş.
Oturacağım.
Abi ben drop'u buradan görüyorum bak.
Ben de görüyorum.
Ben dur rahat görüyorum.
Dürbünleriniz var bak, yere
6x var bende de, ben de görüyorum.
yatarak vuramazsınız, haberiniz olsun, ayağa kalkmanız lazım.
Niye?
Abi demirler var, vuramazsın ki. Ateş etmiyor.
Demin arasından çıkıyor mu benim?
Yok abi çıkmıyor.
Yapacak bir şey yok.
Dene istersen.
Ayak.
Gitmiyor.
Tamam.
Aa araba gidiyor bak drop'a. Drop'a araba gidiyor. Ayaklanın abi. Bak şu an ben drop'u görüyorum. Bak. Araba gelecek şimdi drop'a, iyi bakın.
Arabada herkes kimse bak.
Araba şu evlerde şu an.
Durma.
Bak şu evlerde.
Marked an open door.
Aha araba bak drop'ta.
Aa geldiler.
Pusun abi. Yatarda.
Bak gidiyor köprüye doğru.
Gitsin bakalım.
Arda yatsana oğlum, dolaşma.
Yukarıda 275 yönünde araba var.
Ha.
275.
250.
Gidiyor mu gidiyor mu, ne yapıyor?
Aha durdu.
Ha gördüm abi. Abi orayı yeriz.
Bir tane yedi benden.
Abi onlar bizi buradan alır bence.
Alabilir, doğru söylüyorsun. İnelim mi, ne yapalım?
Bence alamayacaklar.
Abi,
Bir tane yedi benden. Bak orada. Tam 240'ta.
Bak kafa lüzum.
Tam 240'ın oradalar bak.
Kimse aracın tekerleklerini patlatın.
Lavuk beni gördü. Tam 240'ın orada bak.
O lavuk nerede? Ben göremiyorum.
Hadi aşağı inelim.
Aha. Ama gördüm seni.
göremedim, görüldü at.
Hadi aşağı inelim hadi.
Yedim. Bekle.
Görüldü attın mı? Arda görüldü at, ben göremiyorum.
Burada.
Marked a location.
Burada. Abi gidelim basak. Hadi hadi hadi.
Yok abi bence.
Gidelim basak, koşun. Bot değil, bot değil. Gidek basak.
Bot değil, bot değil. Adam az önce kafadan aldı beni ya.
Mal mısın Arda, bak öleceğiz bence ha.
Bence gidelim. Onlar bayağı yedi.
Arda yiyebilir o adam, kaldıracak adamlar bak bizim şu an bak cover alacak yerimiz yok.
Bir tane yedi benden.
Nerede?
Tam 255'te.
Ha solda da bak Arda sıkıştıracak da bak burada adam. Adam burada bak. Abi sıkıştıracak da eve girelim bak soldan da var. Abi Soner abi
Beni bayılttı şerefsiz.
Gel.
kaldır. Soner abi kal olduğun yerde, ben sis atıyorum.
Tamam, ben ağacın arkasına geçiyorum. Tam ağacın arkasındayım.
Bak buradan direkt evlere cover alıyoruz. Soner abi koşabildiğin kadar hızlı koş.
Cam basayım.
Gel Soner abi, adam geliyor size bak gel.
Geliyor mu?
Evet.
Ben şu iki katlı eve giriyorum.
Ben koruyayım biraz abi. Gel Soner abi gel. Ben seni koruyayım.
Geldim kardeşim.
Adam çıktı anda. Adam çıktı anda kafasını alırım.
Abi hepimiz aynı evde durmak bence.
Nerede? Nerede bu lavuk?
Adam 200.
Arda görüldü atın Arda.
Görmüyorum ben.
Adam işte SV'de.
Ben bilmiyorum ki.
SW'da.
Marked a location.
Burada abi.
Aynen. Balkonda. Balkonda eğilerek geliyorlar bak.
Bize mi geliyorlar?
Gelmiyorlar. Şu an balkondalar.
Alana girmemiz lazım abi. Gelin arabaya gelin.
Arabaya gelin aynen.
Bak ben ne yapacağım biliyorum. Siz gelin. Dur ben size alayım şuradan. Gelin abi buradan. Aa karşıda adam var lan. Kayanın oradalar.
Hani?
Marked a location.
Bir tane gördüm. Arabaya binin abi. Ben alandan geniş alacağım. Kan topu Arda. Aa görmedim. Şu ev alabilir miyiz?
Alırız ya.
Kan topu. Abi önümüzde. Arda gel benimle. Önümüzde. Aa evdeler bak evde evde. Arabayla geliyor. Arabayla geliyor. Geliyor geliyor sonra abi rush at. Tamam. Çok güzel.
Bir tane adam var.
Nerede?
Evde adam var. Yok.
Evde mi?
Yok yok evde değil.
Evet.
Hepimiz girelim hadi.
Evde ben varım.
Marked a location.
762'm yok ya.
Solumuza dikkat edelim de.
762 verebilecek.
Tamam gelirim. Ne yaptık? Can basın arkadaşlar.
Bayılttım.
Kaç yönündesin?
Abi burada gidek basak mı ya? Bayılttım zaten.
Nerede?
Arda daha var. Görüldü at. Arda görüldü atmıyorsun. Adam nerede ben bilmiyorum.
Watch out!
Ben nasıl?
Burada abi burada. Şu an buradalar. Bak o camlardan sıkacaklar da. Abi bekleyin. Sakin olun. İlk önce bir şeylerini bir yıpratalım onları. Kaskını falan zırhını her şeyini indirelim. Sakin olun yani. Cover alarak bekleyin. Sakin olun bak. Gitmeyin. Siz bir insin bir bekleyin. Sakin.
Kim attı o bombayı?
Ben atıyorum.
Ha. Sağa dikkat abi.
Bomba manyağı ettim onları.
Bir tane ben attım. Bir tane ben attım. Sakin.
Ha çıktı. Şurada.
Kaç yönünde göremiyorum ki.
Marked a location.
Şurada.
Göremiyorum. Bomba sallıyorum yine.
En arkasında.
Oradan bomba geldi.
Bomba attım yine ben.
Oradan bomba geldi.
Bunlar hayırdır ya.
5 kişi kalmış şu anda da. 5 kişi kaldı ama.
Sis gidiyor, sis gidiyor, sis gidiyor.
Arabanın orada, arabanın.
Abi bak bir. Abi ben pusuyorum.
Arabanın orada araba.
Pusuyorum ben. Evde evde. Vur abi. Sana abi. Sana abi. Beni kaldır. Beni kaldır. Sonra abi beni kaldır. Seni kaldırabilecek misin?
Lan önümde adam, önümde.
Arda beni kaldırabilecek misin?
Arda. Arda hemen orada, arabanın orada, arabanın orada.
Kaldırırım. Kaldırırım abi.
Hemen arka tarafında Arda.
Sakin.
Abi onu yiyeceğim.
Yunus.
Arda sen koru.
Eve çık, eve çık.
Orada bir yerdeydi.
Bekle abi, ben indirdim.
Abi sen
Harikasınız.
Bekle abi, sakin olun. Abi sakin olun.
Sakin sakin.
sus lan.
Heyecanlıyız ha, baya güzel. Can basın.
Nerede?
Adam orada bir yerdeydi bak. Evin içinde olabilir, arabanın arkasında olabilir. Çimlerin içinde olabilir. Beni orada buldu. Arabanın orada vurdu.
Bir dakika şimdi bir sakin. Şuradan abi sakın bak benim yanımdan ayrılma şu an. Tamam arabada değil, arabada değil. Bir dakika yukarı çıkıyorum ben.
Evde de değil o bence.
Şu an kit basacağım.
Beni o arabanın orada vurdu. Geri gitti sonra. O önünüzde bir yerde o adam. Burada önünüzde bir yerde. Aa orada, aa orada. Heh. Orada adam. Orada olabilir. Aa orada kafası o kafa. 335'te adamsınız.
Oy!
Yes.
Adamsınız. Adam adam. Ya arkadaş.
Abi ya ben bir killleyim ama.
Ben de 5-6 tane mi ne vurdum yani. O kadar fazla da vurmadım.
Abi var ya mükemmel video çıktı.
Şey pardon. İyi.
Kur'an çarptı mükemmel. Abi mükemmel video çıktı. Video aldım he ben.